Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet'ten yeşil kart sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Yeşil kart başvuru sonucu sorgulama işlemi yapabilirsiniz E-Devlet'ten. Bunun için E-Devlet sistemine şifrenize giriş yapıyorsunuz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama alanına gelir testi yazmalısınız. Ardından gelir testi sonucu sorgulama kısmına tıklamanız gerekiyor. Buraya tıkladığınız takdirde siz de yeşil kartınızla ilgili eğer burada tabii ki şu şekilde bilgilendirmesi sağlayalım. Gelir testi sonucunuz yeşil kart almak için uygunsa, yani gelir testiniz düşük çıkmışsa buradan tabii ki siz de kolaylıkla yeşil kart bilginizi sorgulayabilirsiniz. Yani yeşil kartınız var mı yok mu? Size uygun bir yeşil kart çıktı mı? Yani yeşil kart almak için uygun musunuz? Buradan rahatlıkla bunu öğrenebilirsiniz. E-Devlet üzerinden yeşil kart sorgulamayı bu şekilde kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.